Selamlar. Davutpaşa metro. Buradan çıktık. Yıldız Tekniğe doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hava bulutlu. Bugünkü izlenimimiz şu. Şimdi gerçek bir mümin gittiği her yerde o dosdoğru duruşunu sürdürmeli. Ve her yerde yanlış yapan, batılda giden kim olursa olsun fark etmez. Makam mevkisi bizim, bizi ilgilendirmez, bizi bağlamaz. Herkes durduğu yeri, haddini bilmeli. Hani diyoruz ya, bir insanın sınırlarına gitmeden kendi haklarını korur. Bu şekilde yaşar. Hani böyle devamlı masal anlatanlar da var. Ama uygulamaya gelince bakıyorsunuz sadece laf söz. Böyle olmaz. Bir insanın gerçekten dosdoğru yaşadığını nereden anlarsın? Yaşantısından, davranışlarından, konuşmasından, ondan anlarsın. Ve şurası da önemli. Bak, ilim konusunda ilim her zaman öğrenilmeli. Ya bunun yaşı yok. Ve şurası da var. Bir insanın öğrendiği ilmi amelde, fiiliyatta yaşamamasından daha büyük bir gaflet yoktur. Yani sen öğrendiğini yaşaman lazım. Hani gerçekten hayata tatbik etmedikten sonra bir anlamı olmaz. Bunu düşünmeli insanlar. Şimdi bakıyorsunuz şey diyor mesela, mükemmel diyor, ben her şeyi biliyorum diyor. Benden iyisi yok. Şu şu mevkilere geldim, şu şu diplomaları aldım diyor. Masal üstüne masal, efsane üstüne efsane anlatıyor. Peki şunları sormalıyız. Gerçekten o dosdoğru duruşunu gösteriyor musun? Yoksa sadece lafla sözle mi? Ve gerçekten hayata uyguluyor musun? Makam mevkinin bir önemi yok, onu söyleyeyim yani. Bu dünyanın geçici bir menfaati. Ve insanları da ne yazık ki aldatıyor. Umarız aldatmaz ama ne yazık ki aldattığı durumlar oluyor. Biz dikkatli olalım. Hani o batıldan her zaman uzak duralım. Her zaman hakta gitmeye çalışalım. Biliyorsunuz bu ömrümüz kısa. Belli bir ömrümüz var. Biz bu yaşadığımız ömürde her zaman insanlara örnek olacak şekilde ve her an hayırda yarışacak şekilde yaşamalıyız. Doğru mu? E şunları da söyleyelim bakın. Batılda giden insanlar bizim bu dediklerimizi anlamaz. Onların zoruna gider ne yazık ki. Şeytana uydukları için vatandaşlar onlar anlamaz. Anlatacağız, onlara da öğreteceğiz yani, sıkıntı yok.
Ve bizim mücadelemiz dini kullananlarla da, yani münafıklarla da ve dinden bir haber, dine düşman olan kafirlerle de. Hepsiyle. Biz hepsiyle mücadelemizi sürdüreceğiz. Bakıyorsun adam ağzından düşürmüyor. Selamun aleyküm diyor. Yüce Allah'ın selamı. Sonra bakıyorsun iki üç tane dini terim öğrenmiş. Onları söylüyor. Kendinden haberi yok. Her türlü haramı yapıyor. Her türlü günahta yarışıyor. İşi gücü insanların arkasından çekiştirmek, iftira atmak, yalan konuşmak. Her türlü kötü alışkanlık bun-, bunlarda mevcut. Bütün haramları yapıyorlar. Zannediyorlar ki Yüce Allah haşa görmüyor. Her anını biliyor. Sen kullar görmese ne yazar? Sen kulları hani dini biliyormuş gibi görünsen ne yazar? Sen kafirin önde gidenisin, onu söyleyelim yani. Biz bu kendini bilmezleri adam ederiz. Edeceğiz de yani, onu söyleyeyim. Bizim mücadelemiz bunlarla da. Ve şunu söylemeliyiz bakın. Herhangi bir kitap olsun fark etmez. Bir insan bir kitabı ne için okur? Bir şeyler öğrenmek, anlamak için. elli kere okumanın fa- bir manası yok yani. E şunları da söyleyelim bakın. Hak kelam Kur'an-ı Kerim okuyup öğrenilmeli. Her okuduğunda ayrı bir huzura, feraha kavuşabilirsin. Ama şöyle cahiller var. Devamlı birilerinin, şahısların peşinden koşuyor. Böyle cahillik olabilir mi ya? Şu şunu yapmış, bu bunu yapmış, şu bilmem şu kitapları yazmış, hikaye üstüne hikaye anlatıyor. Ya kardeşim bak. Her zaman söylüyoruz. Sen kitabını okuyup anladın mı? Bir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim bütün alemlere, bütün insanlığa, bütün kainata gönderilmiştir. Bunu anla bir. Daha sonra alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesini yaşa. Bunları yap önce. Yani bu şekilde hayatını idame et. Devamlı birilerinin peşinden koşma. Devamlı böyle hani siyasi olsun, başka şeyler olsun. Ne, ne olduğu belirsiz. Kendinden bir haber kişilerin peşinden koşuyorlar. Bakarsanız ortalıkta bin bir tane tip var. Biz bunlarla işimiz yok. Bunların peşinden gidenler de cahil, onu söyleyeyim yani. Bakın şöyle bir şey var. Her şeyden önce bu dediklerimizi uygulamak lazım. Sen kitabını ne kadar öğrendin ve uyguluyorsun ki? Gidip o cahillerin peşinden koşuyorsun.
Din adına gerçekten hayırlı işler yapanların biz destekçisiyiz. Ama bakıyorsunuz bu din adına bir şeyler yaptığını zannedip de her türlü menfaat, ticareti döndürüyorlar. Tek derdim menfaat ya, onu söyleyeyim yani. Çoğunun. Bizim bu münafıklarla işimiz olmaz. Çünkü bunlar gösteriş peşinde. Kendi menfaatini kullanma peşinde. Bunu nereden anlarız? Maun suresini iyi anlamalıyız. Orada söylüyor. Gösteriş yaparlar diyor. Aynen öyle. Adamların tek derdi gösteriş yapmak. Biz bu münafıkları da adam edeceğiz. Onu söyleyeyim yani. Bunlar haddini bilsin. Kendini bir şey zannetmesin. Allah'ın izniyle bizim gidemeyeceğimiz yer, yapamayacağımız dost doğru iş yok. Önümüze duracak tek kişi yok, onu söyleyeyim. Allah'ın izniyle. Herkese meydan okuduğumuzdan değil, dost doğru gittiğimizden söylüyoruz bu lafı. Allah'ın izniyle bu özgüven, bu cesaret bizde var. Neden? Çünkü bizim bir derdimiz var. Ve bu dert ebedi alem için çok önemli. Bu dünyanın her türlü geçici menfaatine gün boyu uğraşıyorlar. Ama asıl olanı unutuyorlar. O asıl olan ebedi alemi unutma. Sana kalacak olan odur. Bu dünyadaki arabaymış, evmiş, hikaye bunlar. Her türlü haramı işliyor, batılda yarışıyor. Sonra da başıma neler, neden bunlar geliyor? Neden ben bir şey yapamıyorum? Neden böyle oluyor falan anlatıyor. Masal üstüne masal. Bunları iyi düşünelim. Gerçekten biz Allah'ın izniyle dost doğru gittiğimiz sürece birçok kişiyi de düzelteceğiz. Düzelttik de Allah'ın izniyle. Daha çok kişiye ulaşmamız lazım. Bakın şu buradaki yaptığımız hayırdaki şu nokta çok önemli. Gösteriş yapmayacaksın. Bakın ben bunları yapıyorum, mükemmelim diyemem kendime. Diyemem. Mükemmel olsan dahi diyemezsin. Dememen lazım. Mütevazı, dinini anlamış bir insan böyle yaşamalı. Bakıyorsunuz adam iki kitap yazıyor. Tamam diyor. Benden iyisi yok. Kendini bilmezlik yapıyor. Haşa, tarihte vardır. Okursanız görürsünüz. Ben şuyum buyum diyor. Sen kimsin ya? Son peygamber Peygamber Efendimiz'dir. Nokta, bitmiştir bu. Sahte bilmem neler çıkıyor bir sürü. Yani bu kafirlere biz ne diyebiliriz? Böyle iddialarda bulunanlara biz bunu söyleriz yani, onu söyleyeyim. Bunlar bir kere haddini bilsin. Şu anda var hala böyle kendini böyle zanneden ve bunların peşinden koşan bir sürü cahil var. Dinden bir haberler. Yani dinimizi kötü göstermekten başka bir amaçları yok, onu söyleyeyim. Ondan biz bunlara taviz veremeyiz.
Düzelteceğiz. Umutluyuz Allah'ın izniyle. Ama her şeyden önce herkes kendini eleştirmeli. Herkes kendini düzeltirse dünya düzelir. Bakın. Şu ağaçlar, şu ormanlar, şu taşlar, canlı cansız ne varsa, virüsler, hepsinin bir hesabı var ve mükemmel bir hesap. Hepsi hesap verecek, biz de vereceğiz. Bu dünyadaki sınavlara, mülakatlara o kadar çalışıyor ki insanlar, o kadar önem veriyor ki ver. Onlara da çalış, çalışma demiyoruz ki. Ama asıl olanı unutuyorsun. Sana bu mükemmel bedeni veren Yüce Allah'ın rızası için ne yazık ki hiçbir şey yapmıyorsun. Ne yazık ki. Yarışman lazımken yapmıyorsun hiçbir şey. Bakın her zaman söylediğim bir şey var. Bundan eminim. Bakın. O hayrı, ebedi alemde senin yaptığın hayırlara karşılık verilecek olan hayrı bilmiş olsan, şu an marketi olanlar, bir sürü malı mülkü olanlar dağıtır ihtiyaç sahiplerini. Alır hepsini dağıtır. Bakın çok net söylüyorum. Hiçbir menfaat gütmeden. Yalnız Allah rızası için ve gösteriş yapmadan alır hepsini dağıtır. Ne için? O hayıra ulaşmak için. Daha fazla o dosdoğru yolda gidebilmek için. Ama işte bunu anlamak istemiyorlar. Ne yazık ki devamlı şeytanın telkinleriyle hareket ediyorlar. Bu dünyanın hiç bitmeyeceğini zannediyorlar. Bu dünyadaki makam mevkinin onlara kalacağını zannedenler var. Böyle zanda bulunan kafirler var. Ne yazık ki. Ey insanlar! Hak geldi, batıl zail oldu. Hakkın peşinden gidelim ve gerçekten samimi olalım. Yalnız Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz ve ona kulluk yapabilmemiz gerektiği için. Böyle düşünürsek, böyle yaşarsak ne güzel olur. Fatiha suresini anlamış mı insanlar acaba? Merak ediyorum. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Yalnız Yüce Allah'tan, her şeyin yaratıcısı, şu mükemmel kainatın yaratıcısından yardım dileriz. Başka hiç kimseyi araya e, koymaya, birilerinin peşinden koşmaya gerek yok. Bu cahillikler artık insanlar bıraksın. Devamlı menfaat peşinde oldukları için bırakamıyorlar, biliyorum ben. Ama o onları ne yazık ki münafıklık, kafirlik yolunda götürüyor. Biz bunlardan olmayalım. Hayatımızın her zaman değerini bilelim diyorum. Hoşça kalın.